Ülkemiz merkez üsleri Kahramanmaraş Pazarcık ilçesi ile Elbistan ilçesi olan iki büyük deprem felaketiyle sarsıldı. Bu deprem felaketi 11 ilimizde yıkım ve can kayıplarına sebep oldu. Felaketin ilk gününden itibaren Batman İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Batman Şubesi olarak deprem yaralarını bir nebze sarmak amacıyla hayırsever vatandaşlarımızın katkılarıyla bize emanet edilen aynı yardımlar tırlara yüklenerek deprem bölgesine gönderildi. Gelen nakdi yardımların deprem bölgesinde kullanılması için aracılık yapıldı ve hala yapmaya devam edilmektedir. Batman İl Müftülüğümüz cenaze hizmetlerinin aksamadan devam edebilmesi için başta Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay ve bağlı ilçelerine olmak üzere 15 gün süreyle 22 kadın görevli, 123 erkek görevli olmak üzere 145 kişi görevlendirdi. Bu görevlendirme ile beraber lazım olan olabilecek kefen, cenaze torbası gibi ihtiyaçlar ilimizden temin edilerek beraberlerinde götürüldü. Ayrıca Batman İl Müftülüğü'nde görev yapan Kur'an kursu öğreticileri ile vakıf genç gönüllülerimizden oluşan ekipler ilk günden itibaren deprem bölgelerinden ilimize gelerek KYK yurtlarına ve mahallelere yerleşen ailelere bu zorlu süreçlerinde manevi destek sağlamak amacıyla çalışma başlattı. Gönüllülerimiz depremzedeleri ziyaret ederek manevi danışmanlık hizmeti ve diğer ihtiyaçların karşılanması için çaba göstermeye devam etmektedirler.